Sevgili izleyiciler, dediğim gibi Türkiye'nin en önemli kalp cerrahlarından biri olan Bingür Bey bugün bize kalbimizi korumanın yollarını anlatacak. Hocam, sizin yaptığınız başarılı operasyonlarınızın dışında uyguladığınız değişik tedavileri de izleyicilerimiz biliyor. Biraz sonra da göstereceğiz hatta izleyicilerimize. Öncelikle bize kalp hastalıklarından başlayarak anlatmaya başlar mısınız?
Kalbimiz sizin biraz önce söylediğiniz gibi 24 saat hiç dinlenmeden daha anne karnındayken çalışmaya başlayan bir organımız. Şu küçücük organ dakikada 5 ila 7 litre arasında kan pompalıyor. Bunun ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz. Tabii bunu yapabilmek için çok kuvvetli bir adaleye ihtiyacı var. Bu kalbin adale kısmı, kalbin kapakları, kalbin damarları ve ileti sistemi. Bu dört sistemin her birinin ayrı ayrı hastalıkları var. Ama bugün en çok güncel olan koroner damarlarımızı tutan hastalıklar. Romatizmal kapak hastalıkları, yani şu kapakları tutan hastalıklar çok azaldı. Medeniyetin gelişmesiyle beraber romatizmal kalp hastalıklarının çok iyi koruma tedavileri yapılmasıyla birlikte artık tekrar tekrar olmadığı için kapak afetleri olmuyor. Ama ileri yaşta kireçlenmiş kapak hastalıkları var. Bizim şu anda ameliyatlarımızın %70-75'i koroner kalp hastalıkları oluyor. Bu damarlara bypass, Azeri deyimiyle şuntlama yapıyoruz. Burada aort damarından buraya bacaktan aldığımız bir damarı veya göğüsten aldığımız bir damarı koyuyoruz. Dolayısıyla tıkalı olan damarın önüne kan gidiyor. Çünkü kan gitmeyen adale ağrı yapar. Bacak damarı tıkanırsa yürürken bacak adalelerine ağrı gelir. Koroner damarlarda problem olursa kalp çalıştığı sırada daha çok kana ihtiyacı olacağı için bir ağrı, yansıyan bir ağrı yaratır. Biz dolayısıyla o mekanik olayı mekanik bir yolla çözeriz. Yani tıkalı olan yere bir atlama yaparak bypass yapıp o hastayı rahatlatırız.